Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnıyarık yapacağız. Hiç yemek yapamayanlar için bu videom. Detaylı bir şekilde anlatıyorum. Dikkatli izleyin. Patlıcanlarımı şerit bir şekilde soydum ve ortasına böyle yarık açıyorum bıçağımla. Kızgın yağda bütün patlıcanlarımın her iki tarafı kızarana kadar e, kızartıyoruz. Ve kızarttıkça e, havlu peçetemizin üzerine e, koyuyorum ki fazla yağını çeksin. Hepsini bu şekilde pişirip hazır ediyorum. Ve fırın tepsimin içerisine alıyorum. Açtığım yarıktan e, çatal yardımıyla böyle açıyoruz. Bunu beklettikten sonra yarım kilo kıymamızın e, tavaya alıyorum. Kıymam biraz yağlı olduğu için ve yemeğimiz de zaten yağlı olduğu için kıymaya çok fazla yağ atmıyorum. Üzerine bir tane soğan, e, doğranmış soğanımı ilave ediyorum. Onlar da güzelce böyle kavuruyorum hepsini. Bunlar kavrulduktan sonra bir iki tane yeşil biber ve bir tane domatesimi de doğrayıp içerisine ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı e, salça, tuz, tuz, karabiber, kırmızı biber, pul biber hepsini ilave ediyorum içerisine. E, aşağıya inbox'a e, detaylı bir şekilde tarifin yazacağım ben oraya. Mutlaka oradan bakın. Güzelce hepsini kavurdum ve üzerine su ilave ediyorum. Kıymayı kavuruyorum, pişiriyorum. Artık pişti kıymam. Bakın böyle e, orta yarıklarını açarak kaşık yardımıyla kıymam harcımdan içerisine ilave ediyorum. Hepsini bu şekilde doldurduktan sonra sabi salçalı sos yapacağız. Sonra fırınımıza yemeğimizi sürüp e, pişmeye bırakacağız. Ben üzerine biber ve e, domates de koyuyorum süs amaçlı ama çok güzel oluyor bu şekilde. Siz de isterseniz yapabilirsiniz ama e, çok da zorunlu bir şey değil. Yapmaya da bilirsiniz açıkçası. Bakın hazır güzelliklerim. Şimdi e, salça sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı salçamın içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve sıcak suyla salçamı açıyorum. Başka hiçbir şey katmıyorum. Bir pul biber ilave edeceğim birazcık. Şöyle hafif acılık olsun diye. Sosumu açtıktan sonra güzel bir şekilde tepsimin içerisine döküyorum. yüz seksen derece alt üst ayar fırında toplam yarım saat kadar pişirdim. Patlıcanlarım böyle biraz daha yumuşaması lazım. Lokum gibi oluyorlar. Yarım saat yemeğimi fırında güzelce pişirdikten sonra servise hazır ediyorum. Bakar mısınız? Çok güzel oluyor ve e, lezzeti de efsane gerçekten. E, zaten bu yemeği yapanlar mutlaka çok kişidir ama ben özellikle yemek yapamayanlar için e, bu videoyu çekmek istedim.
İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Ramazan'da inşallah en güzel tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.